Bütün bunların sonucunda bakıldığı zaman aslında felsefenin ulaşmak istediği şey, nihai şey nedir? Hayatın anlamı. Hayatın anlamını keşfetmek, bulmak. Tabii herkes Maslow'un ihtiyaçları hiyerarşisindeki gibi şanslı olmayabiliyor ya da işte bu Kohlberg'in demin de söyledim ahlaki gelişim aşamalarında evrensel ahlak anlayışına ulaşamayabiliyor. Ama nihayetinde herkesin bir anlam arayışı söz konusu. Bunu kabul eder herkes. Tabii anlam arayışı bakıldığı zaman aslında insana özgü bir şey. Yani anlam arayışı zaman içerisinde kendini bir yere yerleştirmeyi gerektiriyor. O da frontal beyin bölgesi, ön beyin bölgesiyle alakalı. Yani anlam arayışı, ben bugüne kadar buradaydım. Bugün buradayım. Yarın ben nerede olacağım ve neden buradayım bu kadar zamandır? Yani bu gezegeni kastediyorum, bu dünyayı kastediyorum. Burada olmak, insan türünün bir parçası olarak burada olmanın anlamı nedir? Ya da yarın öldüğüm zaman bunun arkasındaki anlam nedir? Ya da buraya gelişim gidişimin anlamı, ziyaretimin anlamı nedir? Bu aslında bakıldığı zaman temel olan insana özgü bir sorgulama. Ölümü bilmek de insana özgü bir sorgulama ama anlamı aramak da insana özgü bir sorgulama. Entelektüel boyut çünkü bu. Yüksek bilişsel işlevlerin bir parçası, frontal düşünüyorum öyleyse varım bölgesi dediğimiz ön beyin kabuğunun prefrontal korteksin bir işlevi. Düşünüyorum öyleyse varım diyen orası. Düşünce akıl bölgesi. Cousteau'yu bilirsiniz, Jean-Jacques Cousteau. Gerçi yeni nesil bilmeyebilir de biz Jacques Cousteau'yla büyüdük. Belgeseli ondan öğrendik. Okyanusları ondan gördük. Yunus balıklarını, okyanusun içini, yaşamın başka yerlerde de başka canlılar tarafından da hak edildiğini ve oralarda da kendilerine ait bir dünya olduğunu, bizim de aslında onlar gibi bir ayrı bir tür olduğumuz ama onların çok da üstünde olmadığımız, kültür üretsek de, dil üretsek de, sembolik bir dünyamız olsa da, teknoloji üretsek de, Mars'a gitsek de onlar kadar bu gezegende yaşamaya hakkımız olduğunu ve onların da hakkı olduğunu Cousteau'dan öğrendik. Bilmeyenler belgesellerine bakabilirler. Yunus balığı ve arı için mutluluk var olmak. Yani varoluş kendi başına onlar için bir mutluluğun parçası. Ama İnsan için bakıldığı zaman böyle bir buna suç mu dersiniz, buna bir ceza mı dersiniz, bir başka bir yorum mu koyarsınız bilemiyorum. İnsanoğlu için, yani Homo sapiens sapiens türü için yaşamı anlamak, anlamlandırmak, anlamını kavramak ve ona hayran kalmak insan için mutluluk kaynaklarından bir tanesi haline geliyor. Yüksek bilişsel işlevlerimizden dolayı. Albert Camus'u duymuş olabilirsiniz. Onun İntihar Sorunu diye yazdığı bazı eserler var. Hayatın anlamını bulamamak kötü bir şey. Siz psikolojide de görürsünüz. Psikoterapi yapılan danışanlarda da gözükür. Anlam kaybı ya da anlamın hiçbir şekilde olmaması intiharların temel sebebidir. Birçok intihar mektubunda ortak cümle nedir? Düşünelim. Bütün yani intihar mektuplarının ortak noktası nedir cümle olarak? Evet, hayatın anlamı benim için artık kalmadı. Bu aşk konusunda intihar olabilir, aşağılanma sonucu olabilir, maddi zorluklardan olabilir ama nihayetinde hangi sebep olursa olsun temel ortak cümle benim için hayatın anlamı var mıdır sorusuna cevap olmaması. Yani intihar mektuplarının ortak özelliği hayatın anlamı benim için artık yok ya da kalmadı şekliyle bitiyor. Bunu <clears throat> intihar eden o tıp doktoru vardı. Gene göğüs kalp damar cerrahıydı galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Kendine enjeksiyon yapmıştı dağda, ölmüştü. O da aynı mektubu bırakmış. Yani hayatın benim için anlamı kalmadı. Hayatın anlamı herkes için var. Sadece anlama ulaşma konusunda sorunları olabilir insanların. Düşünen bir insan için anlamsızlık diye bir şey olamaz. Bir şekilde bir anlam vardır. Anlama ulaşamayabilirsiniz, anlama zayıf ulaşabilirsiniz. Anlamı arayış yolunda olabilirsiniz ama felsefe öğrendiğiniz zaman anlamı bulma konusunda da netliğiniz olması gerekmiyor. Anlam siyah ve beyazsa anlamsız diyebilirsiniz. O da bir anlama ulaşmaktır nihayetinde karar. Anlamlı diyelim siyah. Arada da kalabilir, yolda da olabilirsiniz ama anlam arayışınızın olduğunu bilirsiniz yani. Fakat yolda duvara toslayıp çizgiyi geçememek, o zaman anlamsızlıkta kalmak, hiç yola girememek tabii intihar mektuplarının ortak noktası. Burada karikatür var. İşte sevgili Tanrım, herhangi bir anlamı var mı benim ağrılı ve kısa varoluşumun herhangi bir anlamı var mı diye şey yapıyor, Bağırıyor ya da ses veriyor gökyüzüne doğru. Melekler aşağı iniyor. Oo ne güzel ritmik anlam geliyor falan ve Tanrı bana cevap veriyor diye. Cevap burada gördüğünüz üzere no çıkıyor. Bu no <laughs> ya da hayır <clears throat> nedir? Anlamsızlık. Anlamsızlık dediğim gibi bütün intiharların ya da yok oluşların temel nedeni. Tabii anlam arayışı için insanlar kendileri genelde bulmaları gereken bir şeydir. Kişisel gelişimcileri bilirsiniz. Birçok psikoloğun işine el attılar gayri resmi olarak. Anlam arayışı birisinden edinilebilecek bir şey değildir. Dolayısıyla benim hayatım anlamsız, ben işte kişilik gelişimine gidiyorum, benim kişiliğimi geliştir, şişir, egomu davul gibi yap, balon gibi yap, uçayım şeklinde ben anlamı buldum sonra buradaymış demek çok mantıklı bir şey değil. Herkesin anlamını bulabileceği yer kendi içsel yolculuğu. Dolayısıyla böyle 15 senedir bir üstad ararsınız. Sonunda gidersiniz onu dağın başında, Himalayaların tepesinde bulursunuz. Ama baktığınız zaman onun size gösterdiği kendi anlamı aslında sizin aradığınız değildir. Yani o çok basit bir dünyayla, bir tane elbiseyle, günlük yediği pilavla, inzivaya çekilmiş ve girdiği trans ve yalnızlık durumuyla ya da kendi başınalık diyelim, yalnızlık demeyelim durumuyla çok anlamlı bir hayat yaşarken Tanrı'yla ilişki içerisinde ya da mistik alemle bağlantı içerisinde sizin gittiğinizde bulacağınız şey sizin için anlamlı olmayabilir. Büyük ihtimalle anlamlı değildir. Çünkü bizim her birimiz ayrı bireyiz. Ayrı deneyimler yaşıyoruz. Deneyimin uyaranları aynı olsa da. Dolayısıyla aynı anlamla varoluşumuzu her zaman başkasından almak gerekmiyor. Bu cemaatlerde biliyorsunuz çok belirgin. Gruplarda çok belirgin. Yani anlamı birisinin üzerinden aramaya çalışmak. Anlamı birisinin üzerinden ararsan zaten o onun anlamıdır ve onu almışsındır sen. Yani bizde güzel bir söz var Anadolu'da. Her koyun kendi bacağından asılır. Onun bulduğu anlam yanlışsa, o koyun kendi bacağından asılacaksa sen de kendini ona asmak durumunda kalırsın. Dolayısıyla kendi başımıza anlam arayışına ulaşmamız gerekiyor. Elbette diğer insanların düşüncelerinden yararlanacağız. Yani bu kendi başıma yola çıktım, inzivaya çekildim, 3 hafta mağarada kalacağım, su, pilav yiyeceğim, tamam anlam bulacağım değil. Diğer insanların da elbette ki düşünce dünyasını okuyacaksın, felsefecileri okuyacaksın, mistikleri okuyacaksın, siyaset felsefecilerini okuyacaksın, din kitaplarını okuyacaksın, sanat eserlerinin yarattığı düşünce dünyası Motivasyonlarına bakacaksın. Ama anlamı yine kendi başına bulduğun zaman değerli olacaktır. Yani başkasının anlamını alıp kabul etmek bir işe yaramaz. Bunun için felsefe dünyasında anlamı bulduğunu söyleyen birçok ekol var. Tek bir ekol yok işte. Felsefenin güzelliği burada. Buradan anlıyorsunuz ki her düşünce kadar, ekol kadar ayrı bakış açısı var. Hepsi kendi içerisinde kısmen doğru, kısmen eksiklikleri var. Bu yönüyle bakıldığı zaman mesela Platon bilgi, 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 Sokrates'le beraber bilgi her şeydir, bilgi her şeydir, bilgi al, al. Ama Aristoteles bunu mesela iyi olmaya yorumlar. İyi olun yeter ki, erdemli olun. Kinikler, Kinizm ekolünden gidenler, kendine yetiyorsan bu hayatın senin için anlamlıdır.